C H P Genel Başkanı Özgür Özel, M H P lideri Devlet Bahçeli'yi bugün meclisteki odasında ziyaret etti. Peki gündemde hangi başlıklar vardı? İşte Özel'in olumlu ve verimli geçti dediği o görüşmenin detayları.
Siyasette tarihi bir buluşma daha gerçekleşti bugün.
Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşen C H P Genel Başkanı Özgür Özel bugün de M H P lideri Devlet Bahçeli'yi meclisteki makamında ziyaret etti.
M H P lideri Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i makam odasının önünde karşıladı. kırk beş dakika süren görüşmeye kurmaylar katılmadı. Özel Bahçeli'ye mesir macunu ve oltu taşından tesbih, Bahçeli de C H P liderine özel bir kabartma tablo hediye etti. En çok merak edilense iki ismin ne konuştuğuydu.
Açıklama Sayın Genel Başkan'a bırakın efendim.
Kendisiyle gayet olumlu, verimli geçen bir görüşme gerçekleştirdik.
Özel partisinin grup toplantısında anlattı detayları.
Atanmayan öğretmenlerden staj mağdurlarına, çıraklık mağdurlarına, kademeli emeklilik beklentisinden uzman çavuşların, emekli astsubayların sorunlarına kadar pek çok konuda görüş alışverişinde bulunduk.